C G T N Türk'ten hepinize merhaba. Ben Özgür Özbakır. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı Derya Yanık'ın yaptığı açıklamaları konuşacağız. Ee, Yanık, Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki Uygur Türklerinin kültürlerini istedikleri gibi yaşayamadıklarını ve ibadetlerini yapamadıklarını öne sürdü. Buna benzer açıklamalarda bulundu. Yanık'ın bu açıklamalarını yakın bir zamanda Sincan'da bulunan gazeteci Nigar İbrahimova'ya soracağız. Hoş geldiniz Sayın İbrahimova.
Merhabalar, hoş buldum.
Merhaba. Ee, ne zaman Sincan'daydınız siz en son?
Biz geçtiğimiz e, ay Sincan'daydık. E, yaklaşık on gün e, Sincan'da bulunduk. beş farklı şehrinde bulunduk. Türkiye'den on bir gazeteci.
Evet, ne, ne amaçla gitmiştiniz Sayın İbrahimova?
E, bölgeyi e, keşfetmek, e, bölge gerçekten de dünya e, gündemine genelde e, yani çok farklı e, konularla gündeme geliyor. E, basında da özellikle Türk basında da biz bunu sık sık gözlemliyoruz. E, gazeteci olarak bunları somut örneklerle e, ele alabilmek için e, Çin'in önemli gazeteci Guangming e, Guangming Daily gazetesinin daveti üzerine e, bölgede bulunduk.
Evet. Evet. Ee, Derya Yanık'ın bu açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ya da ya da şimdi yapılmasını, böyle bir açıklama yapmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, Ya aslında e, Derya Hanım'ın e, bu e, açıklaması dönem dönem Türkiye'de e, gerek iktidar yanlı gerek muhalif e, isimlerden benzer e, açıklamalar, benzer gündemler çok sık sık e, yansıyor. Ne yazık ki bu konu e, gerçeğin çok e, dışında e, olarak e, Türk kamuoyuna aktarılıyor.
Evet.
E, bu neden e, zamanlama olarak ben açıkçası bir şey söylemeyeceğim. Belki bizim son gezimiz e, dolayısıyla e, daha çok konu ve bölge e, gündeme geldi. Belki bu konuyla ilgili sosyal medyada da çok fazla e, paylaşımlar tekrardan alevlendi. Belki bu konuyla ilgili e, yorum e, yapmıştır Derya Hanım. Aslında ben e, özel Çin, Çin'in e, Uygur özerk bölgesi konusunda Türkiye'deki belli kesimlerin hassasiyetinin olduğunun farkındayım. E, fakat bu hassasiyetler e, genel çoğunlukla e, yanlış algılar üzerinde oluşturulduğu kanaatindeyim.
Evet.
Özellikle bölgeye birebir gitmiş, e, havayı solumuş, somut e, bilgilere ulaşmış bir insan olarak bunu söyleyebilirim.
Evet. Siz oradaki Uygur Türkleriyle konuştunuz mu? Neler gördünüz? Biraz onlardan bahseder misiniz bize?
Elbette yaklaşık on gün boyunca on beş bin kilometre kadar yol kat ettik biz Özgür Bey.
Evet.
Biz yaklaşık beş şehirde bulunduk. Bölge gerçekten çok büyük açıkçası. İnanılmaz fiziksel efor sarf ettik hızlıca her bölgeye yetişebilmek için çok fazla insanla temasta bulunduk.
Evet.
Açıkçası çarşı pazar çok gezdik. Bu ziyaretin kapsamı içerisinde tabii ki bölgenin tarihi yerlerini gezdik. Onun dışında hepimizin en çok önemsediğimiz halkla birebir e, temas içerisinde olabilmekti ki nitekim bunu da fazlasıyla yaşadık. E, Beş farklı şehirde, farklı çarşılarda bulunduk. E, Alışverişin aktığı sokaklarda bulunduk. Gerek gece, gece gerek gündüz saatlerinde e, ekiple veya e, bireysel olarak biz e, alışverişlerimizi yaptık, gezdik, birebir temaslarda bulunduk. Hatta benim şöyle bir deneyimim oldu. E, Alışveriş, çarşı pazar haricinde iki kere kendim münferit olarak e, kuaföre gittim. Orada e, Uygurlu gençlerle, hatta hizmet aldığım gençlerden e, iki kuaföre gittim. İkisinde de birer e, Uygur gencinden hizmet aldım. O, yani onlarla birebir Türkçe e, konuşma e, fırsatımız oldu.
Hı hı.
Zaten bölge İngilizce çok az konuşuyor.
Hı hı.
E, özellikle benim Azerbaycan Türkçesine yakın e, Uygurca kelimeler e, çok fazla olduğunu fark ettim ve inanın e, iletişimde herhangi bir zorluk yaşamadık.
Hı.
Hatta şehirlerin birinde e, bize e, rehberlik edecek bir beyefendi, e, Uygur'du kendisi. Kendisini de hemen hemen yarı yarıya e, anlayabildik. E, biz e, kendisiyle hiçbir sorun yaşamadan e, anlattıklarını da anlayabildik. Dolayısıyla tabii ki yüzde yüz anlaşamadık. Fakat e, esas e, konuları aktarabiliyorlar.
Hı hı.
Çünkü dilimiz çok benziyor.
Evet. Yani bir kültürlerini yaşayamadıkları yahut ibadetlerini yerine getiremedikleri gibi bir şeyden bahsettiler mi? Ya da böyle bir şey hissettiniz mi? Böyle bir baskı hissettiniz mi oradaki halkta?
Ee, özellikle vurguluyorum tekrardan, çok fazla sosyal çevrede bulunduğumuz için sosyal çevrede çok fazla insanlarla birebir Uygurca konuştuk Özgür Bey.
Hı hı.
Bu çok önemli. Ayrıca Kazak bölgesinde Kazaklarla konuştuk.
Evet.
Zaten dilleri çok yakın. Şunu da söylemek isterim. Ben e, e, Çin elli altı etnik halka e, ev sahipliği yapıyor ama Uygur Özerk bölgesinde yirmi dört etnik halk yaşıyor. Biz tabii bunlar bazılarıyla temas ettik. Hepsi de kendi dilinde. Hatta ben bir e, Rus folklor ekibiyle karşılaştım. Onlarla da Rusça konuştuk. Onlar da çok şaşırdılar. E, inanın gerçekten e, temiz Rusça konuşabiliyorlar. Nitekim Uygurlarla da biz aynı e, iletişimi kurduk. Kazaklarla da, e, Hanlı Çinler de var. Zaten onlar kendi dillerinde konuşuyorlar. Burada şunun da altını çizmek istiyorum. Türk kamuoyu gerçekten bu bilgileri e, doğru ağızdan e, dinlemesi, alması gerekiyor. Çünkü biz e, on gün boyunca orada e, tabelalarda, trafik tabelalarında, e, bütün yol kenarlarındaki resmi kurumlarda, bankalar olsun vesaire, ticari e, bütün kurumlarda hepsinde e, Çince ile birlikte Uygurca, Arap alfabesinde Uygurca yazıları gördük. Hatta hepimiz, e, ben de dahil, e, bunu sosyal medya hesaplarımızda paylaştık. E, biz e, farklı şehirlere, Çin, e, Çin'in farklı, e, Uygur bölgesinin farklı şehirlerine iç hat uçuşlarıyla havalimanlarından uçak yolculukları yaptık. İnanın hepsinde, e, bütün e, Sincan Uygur bölgesinde hepsinde e, İngilizce, Çince ile beraber e, Uygurca e, anonslar yapılıyordu. Keza hava e, limanları dışında uçaklarda da bu o, anonslar geçerliydi.
Hı hı.
Aynı zamanda Arapça alfabelerde yazıyordu. Bu havalimanlarının isimleri de geçer. Hatta ilk biz gördüğümüzde çok şaşırdık. Sonra trafik tabelalarında, daha sonra e, yerleşke isimleri olsun, bütün işte insanlar, esnaflar kendi e, iş yerlerinin isimleri olsun, e, çok fazla, e, yani çok fazla değil mi?
Evet.
Yani yüzde doksan dokuza yakın e, eğer Uygur ve Kazaksa e, Arapça yazıyorlar. Hatta isimler konusunda biz e, ne yazık ki E, şunu duyuyorduk, dil haricinde e, isimlerini kullanamıyorlar, isimler de asimile edilmiş. Ben de tam tersi bir örnek vermek isterim. E, sanırım Kaşgar'daydım. E, e, bir tane genç bir e, hanımefendi geldi bana, ben sizin adaşınızım dedi, benim de ismim Nigar dedi. Gerçekten benim için çok önemliydi. Çünkü biz bizler tam tersi e, düşüncelerle bu konuları hep e, bunlara maruz kaldık. Yani insanların da birebir kendi isimleriyle, kendi e, dilleriyle yaşamlarını sürdürdüklerine e, birebir şahit olduk. Bence bu bilgiler çok değerlidir. E, bin kez duymaktansa bir kez görmek gerçekten çok kıymetli.
Görmek. E, yurt dışına çıkmak ya da bölge dışına çıkmak gibi sorunları var mı orada yaşayanların? Bu konuda hiç konuştunuz mu? Çünkü böyle iddialar da var. Hiçbir yere gidemiyorlar, yasaklandı, baskı var gibi.
E, Ben böyle bir açıkçası bilgi edinmedim fakat tabii ki havalimanlarında vesaire tabii ki güvenlik genel olarak sıkıdır. Bu genel hani bütün havalimanları için geçerlidir.
Hı hı.
Ben hani böyle bir yurt dışına çıkamama gibi bir durum duymadım. Böyle bir şikayet de almadım.
Hı hı.
Varsa böyle bir olaylar belki münferit sebeplerden kaynaklıdır.
Hı hı.
Açıkçası böyle bir bilgi çok da edinemedim. Biz çok fazla insanla temasta olduk.
Evet. Hı hı.
Özellikle Türkiye'ye söylemek istediğimiz e, neler var dediğimizde herhangi bir şikayetle karşılaşmadım açıkça söyleyebilirim.
Hı hı. Evet. Türklere, Türk, Türkiye'ye ilgileri nasıldı? Nasıl karşıladılar sizi?
Çok pozitif, çok güler yüzlü. Özellikle Türkiye'den geldiğimizi söylediğimiz zaman e, pozitif enerji e, yayıyorlar, selamlarını iletiyorlar.
Hı hı.
Hatta ben e, yine Kaşgar e, çarşısında bir gençle kısa bir röportaj yaptım. Çok da güzel Türkçe konuşuyor.
Hı hı.
Yaşlı nesille tabii ki anlaşabiliyoruz ama genç neslin de e, Türkçe'ye çok daha hakim olduğunu fark ettik. E, biz e, bunlarla e, camide de mesela biz e, Urumçi'de büyük bir camiye gittik, Yangan Camii.
Hı hı.
Bu tarihi bir cami.
Hı hı.
O caminin hocası, e, Hoca Efendi biz görüştüğümüzde kendisi çok e, kolay anlaşılabilir bir e, Türkçe ile konuştuk. Hatta neredeyse tercümana ihtiyaç yoktu. Fakat röportaj esnasında tercüman e, eşlik etti bize. Fakat tercümansa çok güzel konuştuk. E, dolayısıyla Türkiye'ye çok hakimler, Türkçe'ye çok hakimler. E, ben hani bu beni gerçekten açık, açıkça şaşırttım.
Evet. Ee, Nigar, Nigar Hanım, Nigar İbrahimova çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için ve değerlendirmeleriniz için.
İyi anlamda.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Evet, C G T N Türk'te bugün e, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı Derya Yanık'ın e, Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki Uygur Türkleri ile ilgili açıklamalarını değerlendirdik. Konuğumuz gazeteci Nigar İbrahimova'ydı. Çok teşekkür ediyoruz kendisine tekrar. Yeni bir yayında görüşünceye dek hoşça kalın.